Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun incelemesiyle karşınızdayım. Island Supermarket Simulator'a bakacağız sevgili dostlar. Daha önce kanalımızda demosunu denemiştik. Grafiksel olarak hoştu ama beklentilerimiz biraz daha değişik ve yüksekti. Bakalım bu sürümde neler yapmışlar. Gelin beraber deneyimleyelim. Hadi bakalım. Bu arada bu tarz içerikleri beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, şu an adadayız. iki yüz dolarımız var. Oyun bize herhangi bir öneride bulunmadı. Bizi serbest bıraktı. Tamam. Ürünlere geleyim. Lisanslara geleyim. Ee, elli dolarlık her gün gerekenler diye bir şey var ama bu ne demek bilmedim. Ödedim. Aldım bakalım. Cheddar peynirli çipler. Çipler. Kremalı ranch çipler, normal kahve. Tamam, bunlardan birer tane şöyle sipariş çekelim sevgili dostlarım. Bu arada yetmiş iki yüz dolarımız vardı, yetmiş beşe kadar düştü. Bakalım bizi neler bekleyecek bu süreç içerisinde. Hadi bakalım. Buradan çıktım. Ürünlerimiz geldi mi? Gelmiş. Hemen aldım. Şuraya geldim. Hepsini yerleştirdiğimi, evet, paket boş diyor. Okey, güzel. Şuraya da yerleştirebilir miyiz hocam? Biraz algıladı, algılamadı gibi bir durum söz konusu ama ayağa basmama rağmen şey yapmadı. Pekala, şimdi fiyatlara gelelim abi. Fiyatlara gelelim. Market fiyatları üç altmış desem altmış sent e, karla kazanabiliyorum. Piyasa fiyatı üç elli, ortalama fiyatı üç elli kayme para kazanıyoruz ama ben bunu dörde çekeceğim. bir dolar da olsa kazanalım diyorum. Eğer yapabilirsek. Denemelik diyelim. Bunda üç seksen yapayım. iki otuz kazanıyormuşuz. Tamam. Bunu da dört seksen diyeyim. Ya da Dört buçuk diyelim. İki buçuk da buradan çukkalayalım sevgili dostlarım. Dükkanı açtık. Hadi bakalım. yetmiş beş dolarımız var. Sabahın altısındayız. Bayağı değişik karakterler falan geliyordu. Onları hatırlıyorum. Bir de şehirde bir yenilenme var mı? Onu da bir görmek istiyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim dostlar. Şehirde bir yenilik var mı? Oyun e, müziğini kıstım ama bayağı müzikten mi oluştu? Müzik mi vardı bayağı? Ağzına kadar müzikle mi hareket ediyordu bilmiyorum. Yani yürüme sesi kesinlikle yok. Aldım verdim zaten yok. Koşma zaten yok. Yani koşma aslında şöyle bir gram sizi ileri itiyor diyeyim. O kadar. Bu normal yürüyüşümüz. Bu şifle. Yani bir tık böyle vuruyor arkadan. <laughs> İttiriyor diyebilirim. Hadi bakalım. Pekala, şu an saat yedi buçuk oldu ve dükkana gelen giden yok. Dükkanımız açık değil mi? Yani dürüst olmak gerekirse demo ile bu oyun arasında ne bir fark var derseniz şu ana kadar herhangi bir fark yok dostlar. Onu söyleyeyim. Yani demoyu nasıl oynadıysanız ya da nasıl izlediyseniz şu an bu full sürümde de aynı şekilde devam ediyor diyebilirim. Bir tane karakter geliyor. Bu arada müşteri sanki biraz daha çok geliyordu ya bunda. Oğlum biz bug'a mı girdik, ne yaptık? Allah Allah. Hiç kimse gelmiyor bu sefer. Şöyle binanın etrafında bir tur atalım. Hah, biri geldi. O lavuk geldi, bak bak bak. Şurada bir eksiklik var. Bu çıkmış. Orada şeyi hatırlarsınız. E, Car Dealer iki diye bir oyun çıkıyor dostlar. Daha hala yapım aşamasında. Onda ben bir bug'a girmiştim. Hani müşteri geliyor gibi gözüküyordu ama müşteri gelmiyordu hatırlarsanız. Onu yaşayan birçok YouTuber arkadaşla karşılaştım bu arada. Ama acaba dedim sorun bende mi? Sorun bende değilmiş.
on yedi otuz. En azından numluk çalışıyor. Güzel. En azından o çalışıyor. Abimiz de güzel bir alışveriş yaptı. Ablamız geldi. Bunlar bu kadar ağırlıkla yürüdüklerinde ben bir fenalaşıyorum. Kalem tıraş da geldi. Reis ne haber ya? Pekala. Evet. Umarım ablam akşama kadar gelir. Bak ablam gelene kadar saat kaç olacak bakalım. Lan ablam gelene kadar kırk saniye geçti. kırk saniye. Ah be ablam be. on üç otuz. Teşekkürler ablam. Abim nakit mi? on beş elli doğru mu? Space'te de okeyledik. Bence ben ee, bunu şöyle biraz daha kenara iteyim diyorum dostlar. Ne diyorsunuz? Hatta şöyle yapayım. Buradan alsın ve dönsün. Gel bakalım paşam. doksan kırk U ebesinin. Görüşmek üzere. Bunu aldım. Ama bunu nasıl döndüreceğim? Ha, okey. Tamam, şöyle yapayım abi. Biraz daha yakın olsun da bari sıkıntı yaşamayalım dostlar. Alsınlar ve dönsünler şeklinde. Çünkü ablam şuradan dönüyor, buraya geliyor, buradan kasaya geliyor. Yaklaşık kırk saniye. En azından kırk saniye düşünelim. Şirin Baba geldi. Babam hoş geldin babam. Ver bakalım kartını. Eyvallah babacığım, sağ olasın. Allah razı olsun. Ver bakalım kardeş sen de. Bu arada fiyatları güzel ayarlamışım. Meksikalı bir abim geldi. Bir polis abimiz geldi. Yani satış yapıyoruz. Güzel satış yapıyoruz. Fiyatlandırmalar iyi bence. Alan bayağı da alıyor bu arada. Belki biz çok ucuza da satıyor olabiliriz. Fark etmeden. Ama tabii oyunun verdiği fiyatlara göre hareket etmeye gayret ediyorum.
Teşekkürler Meksikalı abi. Yani dediğim gibi açıkçası demo ile arasında çok büyük bir fark göremedim ya. Ne yazık ki. Hani beklentimin çok altında kaldı. Beklentim biraz yüksekti. Hatta şey diye düşünmüştüm. Ee, bir seri yapar mıyız? Sosu bu aralar serilere ihtiyacımız var. Bir seri patlatabilir miyiz? Falan diyordum ama o iş biraz yaş gibi dostlar. <laughs> Açık konuşmak gerekirse. Ya bir de şöyle bir durum var. Aa, böyle at, atabiliyorum. Neyse içleri dolu. Tam boşaltamıyoruz. Birer tane kalıyor abi işlerinde. Bu aralar ne kadar böyle niyetlensem diyorum ki hadi oğlum hani bu oyunun bir serisini yapalım. Bir şeyler yapalım falan diyorum. O niyetler hep böyle lafta kalıyor açıkçası. Bunları kullanacağız ama satıldıkça. Şu mavi baloncuk ne işe yarıyor mesela abi? Yani güneş ışığından vurma bir yansıma tabii ki de. Yani ben duvara bakıyorum. Cama baksam doğrusun. Ablacığım çok teşekkür ederiz. Ee, bize bir mesaj mesaj. Dur bakayım. Neye tıklayabilirim? Bir şey tıklayıp görebiliyor muyum onları? Ha yok, öyle göstermelik galiba. Oğlum bu mavi işaret hala burada duruyor ya. Şirine nerede? doksan beş yirmi. Al bakalım babuş. Gel bakalım. Baş dört seksen. Bunu boşalttık. Da boşalt. Level atladığım için bir şey veriyor mu acaba? Bir ödül falan diye baktım aslında da. Beklediğimin altında kaldım. Hani bir mesaj vardır. Ödül kazanırsın. Fazladan bir para. İşte fazladan bir point. Puan.
Ama onları göremedik. Babacım eyvallah sağ olasın. kırk kuruş. Dostlar, ee, bence burada kalalım. Çok fazla uzatmaya gerek var mı? Bence <laughs> yok gibi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşelim, buluşalım, tanışalım. Yorumlarda bir bahsedin bakalım. Eğer aklınıza yatıyor mu böyle oyunlar ya da ne düşünüyorsunuz bu tarz oyunlarla ilgili bir görüşmek, fikir alışverişi yapmak açıkçası isterim. Yani eklentilerin daha çok olsa daha iyi olur düşüncesindeyim. Ee, oyun çok ağır ilerliyor. Tabii ki belki de zamanla böyle hani rafları, malzemeleri çoğalttıkça böyle daha çok müşteri geliyor olabilir. Ama oyunun zamanlaması da çok ağır ilerliyor. Onu biraz hızlandırmak lazım diye düşünüyorum. Bir de harita bu kadar büyükken haritada bunun dışında hiçbir şey yapılmaması çok ilginç bence. Onda da bir sıkıntı var. Zaten demoda da bahsetmiştim diye hatırlıyorum bunları. Dediğim gibi yorumlarda sizler de fikirlerinizi belirtin. Orada bir sohbetimizi, muhabbetimizi edelim sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.